Evet, modernist bir edebiyatçımız Rasim Özdenören. Hemen iki yıldız koyuyoruz sevgili arkadaşlar. Rasim Özdenören'in ismini aslında biz Cumhuriyet dönemi Türk şiirinden hatırlıyor olmamız gerekir. Hatırlayalım, biz bu adamın ismini nerede zikrettik? Öykücülüğüyle öne çıkan bir isimdir ama hatırlayın Maraş ekolü vardı. Necip Fazıl'ı örnek kabul edilen bin dokuz yüz altmış sonrası mistik İslamcı bir genç grubun oluşturduğu bir şiir hareketi vardı. Adı neydi? Hatırlıyor muyuz? Evet evet, cevaplar hatırlayalım. Adı neydi? Yedi Güzel Adam, süpersiniz. Peki bu ismi kim vermişti? Yedi Güzel Adam şiirini de yazmıştı. Kimdi bu şahsiyet? Hatırlayan var mı? Evet, bekliyorum. Cevaplar cevaplar. Hatırlayanların hepsine aferin. Kim yazdı? Cahit Zarifoğlu yazmıştı. Çok güzel. Peki bu Maraş ekolü Yedi Güzel Adam dediğimiz grupta kimler vardı? Bir. Hadi Rasim Özdenören var. Bir de bu adamın kardeşi vardı. Kimdi ismi? Alaaddin Özdenören. Onun da şiirleri vardı. Sonra geçiyoruz. üç. Şiiri yazan kimdi? Cahit Zarifoğlu'ydu. O da önemli bir isim. dört. İkinci Yeni topluluğun İslamcı şairi. İkinci Yeni şiirin ilk örneklerini veren. Hatırlayın kimdi bu? Balkon şiiri vardı. Sezai Karakoç. Çok güzel. Sonra dört arkadaşlar. Erdem Beyazıt. Çok güzel. Kudüs şairi Nuri Pakdil. Sonra Mehmet Akif İnan. Bunların hepsi yedi güzel adamın içerisinde bulunmuştu. İşte birisi de Rasim Özdenören'miş. İlk döneminde toplumcu tarzı vardır ama halka seslendiği için toplumcudur. Yoksa siyasi bakımdan solcu komünist bir düşünceyi hiçbir zaman benimsememiştir. Varoş yaşamı, varoştan kastımız bin dokuz yüz altmış sonrası köyden kente hızlı bir göç oluyor. Bu göç sırasında gecekondu mahalleşmesi oluşuyor. Özellikle İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerimizde. Ve bu insanlar maddi anlamda işte nedir? Daha iyi bir seviyeye ulaşmak için şehre geliyorlar. Fakat şehirde kendi değerlerini, geleneksel değerleriyle modernleşme arasında yitip giden aile hikayelerini başarıyla anlatan bir isimdir. Rasim Özdenören bu anlamda çok dikkat çeken bir isim. Eserlerinde arkadaşlar sistemin birey üzerindeki etkisini dile getirmiştir. Aile konusu, kuşaklar arası çatışmalar, yalnızlık, değerlerin dejenere olması, bu çok önemli bakın çok çıkar. Değerlerin dejenere olması, tasavvuf anlayışı, dedik ya İslami duyarlılığı yüksek olan birisidir. İslami duyarlılık dikkat çekiyor. Peki eserleri bir, Hastalar ve Işıklar, Çarpılmışlar, Çok Sesli Bir Ölüm, Çözülme, Gül Yetiştiren Adam. Şimdi gül yetiştiren adam dediğimize göre hemen ben sorarım size. Neyi soracağım? Gülün ustası kimdir? Gülün ustası arkadaşlar hatırlayalım kimin eseriydi? Erdem Beyazıt. Çok güzel. Peki gül yordamı vardı, gül Muştusu vardı. Gül Muştusu kimindi? Muştu. Muştu hatırlayalım. Evet, bu adamın Taha'nın kitabı da vardı. Körfez Şahdamar vardı. Sezai Karakoç. Duyuyorum sesinizi. Aferin, bravo gençler size. Gül Muştusu Sezai Karakoç. Bir de yordamı var. Gül Yordamı. O da yine ikinci sonra toplum çizgiye katılan Kemal Özer'e aitti. Helal olsun size, aferin. Peki sonra işte kuyu var. Denize açılan kapı, bunu çizebiliriz arkadaşlar. Ansızın yola çıkmak öykü türündeki eserleridir. Kafa karıştıran kelimeler ise özellikle batıdaki izinler dediğimiz felsefik düşünceler, yani pozitivizm, sürrealizm, kübizm, bu tür felsefi düşünceleri ondan sonra İslami düşünce yapısıyla karşılaştırarak ele aldığı deneme türündeki eseridir. Sevgili Rasim Özdenören'i geçiyoruz. Geldik İhsan Oktay Anar. İhsan Oktay Anar'a üç yıldız koyalım sevgili arkadaşlar. İhsan Oktay Anar son dönemde bu anlamda dikkat çeken bir isim. Fantastik bir edebiyat, modern, postmodernist bir anlatış tarzı vardır. Üslubu, kurgusu, olayı oluşturuluşu gerçekten oldukça farklı olan, değişik diye kabul edeceğimiz özgün bir isimdir İhsan Oktay Anar. Metinler arası tekniğe çok fazla önem verir. Yani farklı metinlerle nedir? Romanın içerisinde yer vermiştir bu anlamda. Metinler arası bağlantılıyı kullanır. Felsefik düşüncelerle çok fazla yer veriyor. Romanları bu anlamda oldukça felsefik bir altyapısı vardır. Eserleri Puslu Kıtalar Atlası karışık bir rüyaya anlandıran ilk romanıdır arkadaşlar. Romanın içerisindeki kahramanlar Arap İhsan Efendi, Uzun İhsan Efendi, Bünyamin, Ali Baz bu romanın baş kahramanlarıdır. Osmanlı'nın Avrupa fetihleri, dönemin sosyal hayatı, gizli teşkilatları, bakın Osmanlı dönemindeki anlatıldığı kargaşık, karmaşık bir e, yapıyla, olay örgüsüyle dikkat çeken bir eserdir. Tabii ki özellikle Puslu Kıtalar Atlası Türk Edebiyatı'nda isminden çok fazla bahsedilen, dikkat çeken bir eserdir. Bu eserin, bu romanın aynı zamanda çizgi romanında yapılmıştır. Onu da size kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi geliyoruz. Diğer bir eser arkadaşlar Suskunlar. Suskunlar da hem kurgusu hem de içeriği bakımından, kahramanları bakımından dikkat çekiyor. Bakın Tağut, şeytanı temsil ediyor. Mevlevi ve musiki kültürleri hepsi bir arada verilmiştir. Suskunlar da dediğimiz gibi tağut yani şeytandır. Şeytanı sembolize eden bir kavramdır. Tağut ölümsüzlük vaadiyle onun her istediğini yerine getiren, ondan sonra Cüce Efendi lakaplı ee, Pereveli Hacı İskender'in İstanbul'daki altı musiki üstadını öldürüp yedinci ve son üstad olan Batın Hazretlerinin neyinden, ney şu musiki Mevlevi kültüründe oldukça yeri vardır. Onun Batın Hazretlerinin neyinden e, bir e, musiki dinliyor. İsmi e, Hayat Nefesi. Evet, Hayat Nefesi'ni Dinleyerek e, sonsuz hayata ulaşma arzusu felsefik, tasavvufi, tarihi bir süzgeçte karşımıza çıkmıştır. Tagut çok önemli bir kahraman, değişik bir kahraman. Bu anlamda dikkat çekiyor. Suskunlara lütfen orayı çizelim. Sonra geldik arkadaşlar. Amat. Amat da dikkat çeken bir eser. Yine bir tarihi olaydır. bin altı yüz yetmiş yılında İstanbul'dan yola çıkan tarihi olay demeyelim de, yani Osmanlı'da geçen bir olay olduğunu söyleyelim. bin altı yüz yetmiş yılında İstanbul'dan yola çıkan esrarengiz bir gemi. Ve bu gemide yaşanan esrarengiz, olağanüstü olaylar, maceralar karşımıza çıkıyor. E, Diyaval romanda şeytanı sembolize ediyor. Bakın Amat'ta da şeytan var. Diyaval e, şeytanı sembolize ediyor. Çektiği azap, bunun çekmiş olduğu azap arkadaşlar Hazreti Adem'e secde etmemesinden kaynaklandığını, yani Hazreti Adem'le şeytanın o cennetteki yaratılış bahsindeki hikayeyi hatırlayın. Hatırlayın, bu hikaye halk edebiyatında makalatta da geçiyordu. Makalat kimin eseriydi? Hacı Bektaş Veli. Yani Amat'ta da bu olaya atıf vardır, unutmayalım. Sonra Hazreti Adem'e secde etmemesinden kaynaklandığı anlatılıyor. Süleyman Reis ise arkadaşlar geminin kaptanıdır Süleyman Reis. Ölümsüzlük hırsı onda yine oldukça fazladır. Yani birçok felsefi, fantastik olayın örüldüğü önemli bir roman olarak karşımıza geliyor. Bu anlamda dikkat çeken bir eserdir. Evet, geçiyoruz. Yedinci Gün yine bir romanın. Yedinci Gün romanı daha önce işlemiş olduğumuz bir yedinci Gün romanı vardı. Lütfen o eserle bu eseri hiçbir şekilde karşılaştırmayalım. Arasında farklılıklar vardır. Ee, o eserdeki yedinci gündeki konu bambaşkaydı arkadaşlar. Peki bu yedinci gün kimindir? İhsan Oktay Anar'ın adlı eseridir. yedinci günde Orhan Hançerlioğlu'nun e, dedim ya, onun eserinin adı e, yedi rakamıyla yazılıyor. yedinci gün rakamıyla yazılıyor. Bu ise yedi sadece yazıyla yazılıyor. Orhan Hançerlioğlu'nun yedinci gün adlı eseriyle lütfen karıştırmayın. Şimdi bu eser ikinci Abdülhamit döneminde geçmektedir. İhsan Said gelecekten kendisine aşk mektubu gönderen Prenses e, Dojira, herhalde öyleydi, prenses, işte bir Prenses Dojira diye, ondan sonra ona yaklaşma çabası anlatılıyor. Fantastik bir zaman diliminde bütün olaylar karşımıza çıkarılmıştır bu eserde. Bunların hepsi dikkat çekiyor. Tabii ki Balkanlardaki Osmanlı fetihlerinden, Osmanlı Balkanlardaki işte hem Türk İslam Birliği'ni sağlama düşüncesi hepsi yedinci gün romanında İhsan Oktay Anar'ın karşımıza çıkmıştır. Bu anlamda dikkat edeceğimiz bir eseridir. İhsan Oktay Anar'ı da bu şekilde geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Haldun Taner, dört yıldız koyalım, önemli bir isim. Epik ve kabare tiyatronun öncü isimlerinden birisidir. Hem tiyatro hem öykü türündeki yapıtlarıyla dikkat çeken önemli bir şahsiyettir. Onun için önemli. Lütfen dikkatli dinleyelim. Öykülerinde bireyin toplum içindeki yaşamını ele anlatıyor.
Toplumun değişik kesimlerinden insanların yaşamlarına yer verir. Çoğunlukla işte toplumdaki çatışmalar üzerine kurulan bir yapısı vardır. Bir yönüyle de toplumcu anlayışa yakındır Haldun Taner, unutmayın. Eski yeni ikilemi arasındaki insanları anlatıyor. Sosyal tenkitler, hicivleri dikkat çeker. Bu anlamda Türk siyasi ve bürokrasisinde eleştiren eserleri vardır. Şu çok önemli. Ö S Y M sormuştur buraya arkadaşlar. Deve Kuşu Kabaresi bin dokuz yüz yetmişli yıllara damga vuran bir tiyatro grubu arkadaşlar. Zeki Alasya, Metin Akpınar'la birlikte Haldun Taner tarafından kurulan bir tiyatro topluluğudur. Bu da önemliydi. Eserleri öykü türünde bir, Yaşasın Demokrasi çizelim. Şişhaneye yağmur yağıyordu çizelim. Ay ışığında çalış kur çizelim. on ikiye bir var çiziyoruz. Konçinalar, Yalıda Sabah, Geçmiş Zaman Olur Ki, Sancho'nun Yürüyüşü, Şeytan Tüyü. Şeytan Tüyü'ne ben bayılırım arkadaşlar. Almanya'daki bir Türk işçisinin yapmış olduğu mesleği anlatıyor. Köyüne mektup yazıyor Şeytan Tüyü'nde ama köylü bu adamın ne iş yaptığını o kadar çok merak ediyor ki. Çünkü diyor ben diyor Almanya'da herkes tanır diyor. Beni sorsan herkes gösterir diyor. Herkes sokakta benimle fotoğraf çekmek için sıraya girer diyor. Üstüne üstelik diyor fotoğraf çektiği için de para verir diyor. Ve romanın sonu, hikayenin sonunda ne yaptığını anlatıyor arkadaşlar. Bir maskotluk. Almanya'nın maskot isimlerinden ayı kostümü giydiği için böyle bir meslekle uğraşıyor. Çok enteresan ve sevimli bir öykü. Kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Tabii Haldun Taner deyince kesinlikle geçmeden, değinmeden geçmeyeceğiz. Keşanlı Ali Destanı. Türk Edebiyatı'nın ilk epik tiyatrosudur. Arkadaşlar, epik tiyatro hakkında şimdi bir bilgi vereyim. Epik tiyatronun konusu savaş, kahramanlık, yiğitlik, mertlik falan değildir. Şimdi Bertolt Brecht'in ondan sonra Marksizm'den etkilenmesiyle oluşan siyasal içerikli, siyasal bir amaç güden tiyatro demektir. Amaç toplumun işsizlik, e, açlık, e, savaş gibi sorunların arkasındaki nedenleri ortaya çıkarmaktır. Sahnedekinin bir olay olduğu seyirciye sürekli hatırlatılır. Seyir, seyirciyi gözlemci yapmak, etkin konuma sokmak amaçlanmıştır. Kahramanlıkla bakın epik tiyatronun hiçbir ilgisi yoktur. Keşanlı Ali bu anlamda çok meşhur bir eserdir. Peki kahramanları bir, Keşanlı Ali var. iki. Zilha aşık olduğu kız. Üç. Cafer. Bakın bunlar önemlidir. Şimdi Sinekli Dağ diye bir mahalle var arkadaşlar. Bu mahallede yaşayan ondan sonra e, iddia edilen işte işlemediği bir suçtan dolayı hapse giren Ali'nin halkın gözünde kahraman olması, e, katil olduğu ama kesin değil. Katil olduğu yani katil değil aslında. Yanlışlıkla işte olay Ali'nin üzerine yıkıldığı için Ali hapse giriyor. Katil olduğu, katili olduğu iddia edilen adamın yeğeni olan Zilha'ya aşık oluyor aynı zamanda. Ali'nin halkın gözündeki bu kahramanlıklarından sonra hapisten çıkınca bütün mahalle halkı Ali'yi mahallenin muhtarı seçiyor. Mahallenin sorunlarını çözmeye çalışıyor, mücadele ediyor. Kara mizahla ondan sonra süslenerek anlatılan Önemli bir tiyatro eseridir ve bu tiyatronun içerisinde dans, çalgı, çengi, oyun, şarkı hepsi iç içedir. Yani tiyatroyla şarkının, sözün, dansın iç içe geçtiği çok başarılı bir tiyatro olarak kabul ediliyor. Sonra geçiyoruz arkadaşlar. Fazilet Eczanesi yine önemli. Kapitalleşme sürecindeki Türk toplumunun paraya düşkünlüğünü hicvettiği bir eserdir. Lütfen dokunmayın, çizelim. Gözlerimi kapar, vazifemi yaparım. Yine çok böyle dillere destan bir tiyatro eseridir. İkinci Meşrutiyet'ten, işte gözlerimi kapanın konusu arkadaşlar. İkinci Meşrutiyet'ten on iki Mart askeri darbesine kadar Türkiye'de geçen sosyal, siyasi bütün çarpıklıkları gözler önüne seren bir eserdir. Vicdani baş kahramandır. Vicdani, saf, a bak vicdan, vicdanlı demek. Saf, iyi niyetli, ahlaklı, namuslu, inançlı, temiz bir çocuğu temsil ediyor. Efruz ise, Efruz o Tanzimat'taki züppe tüppeden hatırlayın. Bihruz Bey gibi olan birisi. Efruz Bey diye bir eser daha vardı hatırlarsak. Sordum ama şimdi kimin öyküsüydü? Uzun öykü tarzındaydı. Evet, Ömer Seyfettin'in öyküsüydü. Efruz adlı iki zıt karakter üzerinden, Vicdani ve Efruz'un üzerinden Türk siyasi hayatını, sosyal hayatını anlatıyor. Efruz kurnaz, çıkarcı, ahlaksız, üçkağıtçı, düzenbaz, hiçbir şeye hak etmeden ulaşan, alnının teriyle ulaşmayan bir şahsiyettir. Bu anlamda Haldun Taner'in bu eseri de oldukça başarılı. Vatan Kurtaran Şaban filmi var. Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı daha birkaç sene önce Devlet Tiyatrosu'nda sahnelendi. Astronot Niyazi çizelim arkadaşlar. Dev Aynası, Eşeğin Gölgecisi, Zilli Zarife çizelim. Bunun da filmi var bildiğim kadarıyla. Hayırdır İnşallah, Marko Paşa, bunlar önemli eserleridir. Ölürse ten ölür, canlar ölesi değil. Bu da anı türündeki Haldun Taner'in önemli yapıtlarından birisidir. Sevgili Haldun Taner'i bu şekilde tamamlamış olduk.